Evet arkadaşlar, YouTube videolarına bayağı bir ara vermiştik. Yine tekrar mantar videolarını bir hızlandıralım. Bu zamanda bulabileceğiniz mantarlar arkadaşlar Russula türleri, Lactifluus piperatus yani acı sütlü mantar, kazayağı mantarı ve yakında bolet başlayacaktır. İnşallah tabi. Ve biz geldik ve bakın ilk kazayağı mantarlarımızla karşılaştık bile. Bakın şurada da çok güzeller var. Bunlar kurumaya dönmüş ama toparlar. Bunlar toparlamaz da yani yenileri gelir arkasından. Bakın şurada harika bir formda yine kazayağı mantarları var. Şuraları daha karıştırmadım. Ama umutluyum, ümitliyim. Bunları gördüm ya. Bence devamı mutlaka vardır. Şöyle şu bölgede, sadece şu bölgede bir avuç mantarımız mevcut. Kazayağı mantarını daha önce defalarca anlatmıştık. Yine şöyle bir özet geçelim. Bilimsel ismiyle Cantharellus cibarius. Bu şekilde sarı bir şapka, bazen soluk sarı veya beyaz tonlarında da olabiliyor. Şu şekilde en önemli ayırt edici özelliği ise lameller arkadaşlar. Bunda lamel bulunmaz. Damarlı bir yapı bulunur. Bakın şöyle yaklaşalım. Bakın böyle içi boşluklu damarlı bir yapısı vardır. Bu yapı onu diğer zehirli türler derken tabi sahtesi var. Sahte kazayağı mantarı var. Bir de avulu mantar var. Onlarda lamel bulunur ama bu mantarımızda lamel bulunmaz. Yani sahte lamel bulunur. Oh, hafif kayısı kokusunu da aldıysanız mantarınız kazayağı mantarıdır arkadaşlar. Şu an meşelik ormanlarda var. Nisan'da başlar. Nisan, Nisan sonu gibi Mayıs, Haziran, Temmuz ayında da bulmuşluğum var arkadaşlar. Bu 3-4 ayda bulabilirsiniz. Tek sonbahar döneminde tekrar karşılaşmanız mümkün. Bence güzel başladık. Bakın burada toprağın altında top top çıkmışlar. Kendini güzel burada saklamış. Yine burada da bir iki tane bulduk demiştik. Bence daha etrafımızda vardır. Çünkü bulduğunuz bir yere iyi araştırın. Bir sepete yakın mantar bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Şöyle. Bakın <laughs> bu da benziyor kaz ayağına. Kızım dur bakalım. Evet arkadaşlar, bizde durum böyle. Etrafı daha çok araştırmadık. Biraz daha gezeceğiz. İnşallah güzel mantarlar bulacağız. Bir de ne bulmuştuk ya, onu da sizlere göstereyim. Dur birazdan bulurum. Şey gördüm. Lactifluus piperatus, yani acı sütlü mantar denk geldi. Onlardan denk gelince onu da bulup anlatırız. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, mantarımız devam ediyor güzel bir şekilde. Aslında bu akşam gezintisi diye çıktım ama yine de güzel mantarlar bulunca dedim bir videolarda çekeyim. Bakın hemen şurada size bir mantar daha göstereyim. Demin söylemiştim ya. Oo, bu kurtlanmış gitmiş.
Bu sağlam, sesinden belli. Evet, bu da acı sütlü mantar. Lactifluus piperatus arkadaşlar. Hemen şöyle ufak lamellere, yanımda şu an ne çakı bıçak hiçbir şey yok. Şöyle lamellere bir çizik atarak hemen şöyle çıkan sütten kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Zedelenen bölgeden bir süt çıkar. Bu lateks denen bir sıvıdır. Lactarius türlerinde bulunur. Sütlü mantarlarda yani. Acı bir mantardır. Böyle elimi bulaştırdım ya şimdi yüzüme falan sürersem ayva yedin. Yıkamakla falan da biraz zor geçiyor. Bilginiz olsun. O yüzden elinize yüzünüze değdirmemekte fayda var. Benim yıllardan beri pek alışamadığım türlerden biri, yani tüketemediğim, tüketmeye de artık çalışmıyorum daha doğrusu. Birkaç tür denedim. Çünkü kimisi bunun hastası. Şöyle yap dedi, böyle yap dedi denedik ama maalesef mantarımızdan pek şey alamadık. Şimdi size otururken şu ileri baktım. Şurada bir beyazlık gördüm. Belki çok dikkatli izleyicilerim var. Onlar da bazen lap diye görüyorlar. Bakın burada bir tane varmış ama bu maalesef gitmiş. Ama bakın şurada bir tane var. Sopamızı unutmayalım ya. Sopayı arkada bıraktık. Çok önemli. Burada mesela bir tür var arkadaşlar. Şöyle. Oo. Bu şey ya, Russula nigricans veya albonigra, ikisinden biri arkadaşlar. Çok çürüdüğü için şu an bir şey diyemem. Sapını kesip kızarmasına veya kararmasına göre net tanımını yapabiliriz. Kim mantarlar bu şekilde tanımlanıyor ama bir Russula türü olduğu aşikar. Russula nigricans veya albonigra'dan biri. Ormanda bulduğum mantarları tanımlamayı çok seviyorum. Şu an istisnasız gördüğüm mantarların çoğunu net bir şekilde tanımlayabiliyorum. Ama bazen çok ilginç ve farklı türler çıkıyor karşıma. Onlarla da tanışıyoruz ve sizlere de tanıtmaya çalışıyoruz. Bu yüzden takipte kalırsanız birçok mantar türünü öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sağa sola da baktım hafiften. Şunu da aldık yanımıza. Bakalım. Şöyle. Buralarda daha mutlaka vardır da daha, çünkü yeni çıkıyor. Dün daha yağış oldu ya. Daha bismillah. Dün yağış oldu ama bakın. Bunlar muhtemelen bir tık önce çıktı. Tam zamanında çıktılar. Yağışı da gördüler. Dur kuzum, dur kuzum, dur. Bakın şurada mesela yeni çıkan süt. Bunlara biber deniliyor. Acı sütlü mantar. Ondan sonra sütlü mantar, sütlüce gibi isimleri var. Şöyle bakın burada 3-4 tane topladık bile. Dediğim gibi elinize dikkat edin. Yüzünüze falan sürmeyin. Yanarsınız.
Evet. Sezon daha yeni başlıyor arkadaşlar. Daha çok mantar bulacağız. Çok video çekeceğiz. O yüzden takipte kalın lütfen. Ormanlar şu an için birazcık kuruydu. Biraz ıslandı. Güzel mantarlar çıkacak. Ama yılan faktörü falan var. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bakın ben çizmemi giydim. Yine iyi bir pantolon, taktik pantolon giyiyorum. Yalnız tek sıkıntım gömleğimi, taktik gömleğim var bir tane, onu almadım. Ona da dikkat edelim. Uzun kollu giyelim. Eldiven de olursa müthiş olur. Ben aslında köpekleri gezdirmek için çıkmıştım. O yüzden çok yanıma bir şey almadım. Hemen girip çıkarım diyordum ama kaz ayağı bulunca, acı sütlü mantar bulunca bu beni biraz daha erteledi. Yani ertelederken paldır küldür girdim. Daha derinlere girdim. Hemen kıyılardan çıkmadım. O yüzden bu şekilde ama mutlaka önlemimizi alalım arkadaşlar. Evet, farklı bir tür bulunca yine videomuza devam ederiz. Şu an için bende durum bu. Burada davul var arkadaşlar. Ladenler var. Bitki türlerinde de arkadaşlar bu ara bayağı bir şey yaptık. Onları tanıtmaya devam ediyoruz. Hani video çekerken gözünüze takılan bitki olur vesaire, onları da işaretlerseniz onlar konusunda da yardımcı olmaya çalışırız. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bakın burada bir rusula türümüz var. Hemen onu da ufaktan bir değinip geçelim. Russula cyanoxantha, yani sırtı gökçe mantarı arkadaşlar. Şöyle bakın. Kırılgan bir sap. Hop hop hop. Dur kızım, dur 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 dur. Kırılgan bir sap. Dur kızım. Kızım diyorum ya, dur. Dur oğlum. Bakın şöyle kırılgan bir sap. Aynı şekilde şapka da bu şekilde ufalanır. Yüzük veya Volvo bulunmaz arkadaşlar. Böyle yumuşak lameller. Ruslar biliyorsunuz kırılgan mantarlar. Tüketilebilirlik var mı bilmek için de şöyle küçük bir parça ağzımıza atıyoruz. Eğer acı değilse ve mantarımız kötü kokmuyorsa tüketilebilir kabul ediliyor. Bu ruslar için geçerli bir yöntem. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, mantarımızı şu güzelliklerle tamamladık. Kazayağı mantarı Cantharellus cibarius, acı sütlü mantar Lactifluus piperatus ve Russula cyanoxantha, bu da sırtı gökçe mantarı arkadaşlar. Güzel bir ev oldu. Yarınlar için en azından umut doluyuz diyebiliriz. Neden? Çünkü yerler gördüğünüz gibi şu an Yaş, yani nemli. Bu da mantarın çıkması için yeterli. Daha yeni başlıyor kimi yerlerde. Kimi yerler çıkmış, kurumuş. Ama dediğim gibi ilerisi için umut verici mantarlar bulduk. Bence çok daha bol mantarlar bulabileceğim bir yer aklıma geliyor. Şimdi buraya gelince diğer yer kıymete bindi. İnşallah en kısa zamanda oraya gidip size sepet sepet, kasa kasa mantar toplayacağım. Takipte kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.